Elektrik Dersleri kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlerle 9. sınıf öğrencilerimizin temel elektrik elektronik atölyesi dersinde işledikleri ilk konu olan uzunluk ölçme konusunu ele alacağız. Bu konumuz ve bu derste bulunan diğer konularımız zaten bir defter kağıdına el ile yazılarak uzun uzun 35-40 dakikalık videolar halinde kanalımızda mevcut. Ancak sizlerden gelen en büyük eleştiri olan videoların uzunluğu konusunu dikkate aldık ve bu şekilde videolarımızı kısaltmaya çalıştık, gayret ettik. Umarım beğenirsiniz. Şimdi gelin hep beraber uzunluk ölçme konusundan kısaltılmış videolarımıza başlayalım. Uzunluk ölçme dediğimizde aklımıza ilk olarak uzunluğun tanımı gelecek. Uzunluk iki nokta arasındaki mesafedir. İki nokta arasındaki mesafeye biz uzunluk diyoruz. Uzunluğun genel birimi nedir diye sorduğunuzda bizim ülkemizde kullanılan genel uzunluk birimi metredir. Metre birimi üzerinde biz uzunluğu belirliyoruz. Ancak dünya üzerinde metre dışında da kullanılan bir sürü uzunluk ve ölçüm birimleri vardır. Bunlardan en önemlisi inç. İnç de bizim ülkemize kıyasladığımız zaman 0,0254 metreye denk gelir. Feet vardır onun dışında. Feet de 0,3048 metreye denk gelir. Onun dışında yarda veya yard vardır. Bu da 0,9144 metreye denk gelir. Onun dışında mil vardır. Amerika'da özellikle en çok kullanılan uzunluk birimi olan mil, kara mili ve deniz mili olarak ikiye ayrılır. Kara mili 1609 metreye denk gelirken deniz mili ise 1852 metreye denk gelen bir ölçü birimidir. Biz de şimdi bizim kullandığımız metreyi dünya üzerinde en çok kullanılan birimlere dönüştürelim. Dönüşümleri nasıl yapılıyor? Örnek 1 dedik. 150 inç kaç metredir? Şimdi böyle bir soruyla karşılaştığınız zaman öncelikle 1 inçin kaç metreye denk geldiğini bir önceki slaytımızdan bilmemiz lazım. Ve bir tane bizim çatı oluşturup içler dışlar çarpımı yapmamız lazım. 1 inç 0,0254 metre ise 150 inç kaç metredir? X. Burada içler dışlar çarpımı yapıyoruz. İçler dışlar çarpımı dediğimiz şey şudur. Öncelikle bilinmeyen ve karşısındaki yani x çarpı 1 yapacağız. Bilinmeyen ve karşısındakini çarpacağız. Eşitlik sağlayacağız ve bu eşitliğin diğer tarafına da bilinen iki tane değerimizi yazacağız. Yani 150 çarpı 0,0254. Hemen bunu yazıyoruz. X çarpı 1 eşittir 150 çarpı 0,0254. Burada 1 olmayabilirdi. Daha farklı bir sayı da olabilirdi. 1 burada etkisiz eleman. Direkt olarak x diyebilirim. Ancak 1 burada hani 1 değil de 18 de olabilirdi. Örnek veriyorum. O yüzden İçler dışlar çarpımının nasıl yapıldığını daha iyi anlamanız için şu şekilde yazacağım. X eşittir 150 çarpı 0,0254 bölü 1. Yani benim zaten burada eşitliğimin karşısında hali hazırda bir çarpım var. Benim burada x'i yalnız bırakmak için çarpım durumundaki sayıyı, bu 1 olur veya herhangi bir sayı olur, karşıya bölüm olarak atmam lazım. Yani 150 çarpı 0,0254 bölü 1. Bu şekilde yaptıktan sonra x eşittir 3,81 metre bulunuyor. Hesap makinemizle bunu yapabiliriz. Hemen bir örnek daha yapalım, pekiştirelim. Tam tersinden gidersek 0,55 metre kaç inçtir? Böyle bir soruda da yine aynı çatıyı kuracağım. 1 inç 0,0254 metre ise kaç inç 0,55 metredir? Yine içler dışlar çarpımı yapacağım. İçler dışlar çarpımı yaptığımda yine aynı şekilde eşitlik sağlayacağım. Nasıl bu eşitlik? Bilinmeyenle karşısındakini çarpım haline getirip eşitlik kuruyorum. Eşitliğin diğer tarafına da bilinen iki sayıyı yazıyorum. Yani x çarpı 0,0254 eşittir 0,55 çarpı 1. Burada az önce anlattığım durum oldu. Bakın hali hazırda çarpım durumunda 0,55 çarpı 1 var. Benim x'i yalnız bırakmak için 0,0254'ü çarpım durumundaki 0,0254'ü karşıya bölü olarak geçirmem lazım. Yani x eşittir 0,55 çarpı 1, parantez içinde bunu aldım, bölü 0,0254. Bu işlemi de hesap makinesiyle yaptığımız zaman x eşittir 21,65 inç bulunuyor. Bu şekilde dönüşümler yapılabilir. Hızlı bir şekilde anlattım ancak siz videoyu tekrar tekrar izleyerek bunları üzerinden geçebilirsiniz. Uzunluk ölçme dediğimizde bir de bizim uzunluk birimi olan metrenin as ve üst katları vardır. Metrenin as ve üst katları nelerdir? Kilometre, hektometre, dekametre ve metre. Tam ortada, alta indiğimizde desimetre, santimetre, milimetre bulunuyor. Merdiveni çizdiğimde bu merdivene yerleşimlerimi yaptığımda şu şekilde bir diyagram ortaya çıkıyor. Bakın merdivenin en tepesinde kilometre. Benim en büyük uzunluk birimimdir. Hektometre, dekametre ve tam ortada metre. Metrenin az katları desimetre, santimetre, milimetre. Merdivenden çıktıkça uzunluk birimlerim büyüyor. Uzunluk birimlerim büyüdükçe de metre ile olan oranları küçülüyor gördüğünüz gibi. Onar onar büyür, onar onar küçülür bu gördüğünüz as ve üst katlar. Yani şöyle diyoruz: 1 metre 0,1 dekametre.
1 metre 0,01 hektometre, 1 metre 0,001 kilometre, 1 metre 10 desimetre, 1 metre 100 santimetre, 1 metre 1000 milimetre. Bu şekilde diyagramımızı kuruyoruz. Peki bunlar arasında da dönüşüm sorularımız sınavlarımızda gelebilir. Yani metreyi santimetreye, kilometreye, dekametreye çevirme soruları gelebilir. Hemen birkaç örnek yapalım onunla ilgili de. Örnek 1 diyorum. 3,5 metre kaç santimetredir? Normalde çok basit bir soru. Hemen çarparak bulabiliriz. Ancak ben ne yapacağım? Yine uzun uzun anlatacağım. Uzun uzun çatımı kuracağım. İçler dışarı çarpımı yapacağım ve gelecek en karmaşık soruyu bile bu şekilde, bu şablonda çözebilirsiniz. Onu göstermeye çalışacağım. Şimdi 1 metre 100 santimetre ise az önceki merdivenden gidiyorum. 3,5 metre kaç santimetredir? Sorum direkt buydu zaten. Hemen içler dışlar çarpımı yaptım. Aynı metreyi inçe çevirdiğim gibi. Çizdim ve ne yapıyordum burada? Bilinmeyenle bilineni çarpıp eşitlik kuruyordum. Eşitliğin karşısına da iki bilineni yazıyordum. Yani x çarpı 1 eşittir 3,5 çarpı 100. 1 burada etkisiz eleman. Direkt olarak yazabilirim. Ancak her zaman 1 olmayabilir dediğim gibi. O yüzden x eşittir 3,5 çarpı 100 bölü 1. Yani ne yaptım? Çarpım durumundaki 1'i 3,5 çarpı 100, yani hali hazırda çarpım durumunda olan 3,5 çarpı 100'ün karşısına bölü olarak gönderdim. Buradan da çıkan sonucum 3,5 çarpı 100'den 350 santim, yani 3,5 metre 350 santime tekabül ediyormuş. Bir diğer örneğim. Peki 1500 metre kaç kilometredir? 1500 metre kaç kilometredir? Hemen yazıyorum. 1 metre 0,001 kilometre ise 1500 metre kaç kilometredir? Çatımı oluşturdum. İçler dışlar çarpımını yaptım ve ne yapacağım? X ile bilinmeyenle karşısındakini yazıyorum. X çarpı 1 eşittir. Karşısına da iki bilineni yazıyorum. 1500 çarpı 0,001. X çarpı 0, x çarpı 1 eşittir 1500 çarpı 001. Çarpım durumundaki 1500 çarpı 0,001'in yanına çarpı 1'i bölü olarak gönderiyorum. Yani x'i yalnız bırakıyorum. X eşittir 1500 çarpı 001 bölü 1. Buradan da sonucum 1,5 kilometre olarak çıkıyor. Zaten hepimiz 1500 metrenin kaç kilometre olduğunu biliyoruz. Ancak bu dönüşümün nasıl yaptığını sizlere bu şekilde göstermek istedim. Hemen bir örnek daha yapalım. Örneklerimizi arttıralım. 30 santim kaç milimetredir? 30 santimetre kaç milimetredir? 1 santimetre 10 milimetre ise 30 santimetre kaç milimetredir? İçler dışlar çarpımı yapıyorum. Yine x çarpı 1 Eşittir 30 çarpı 10 yapacağım. X çarpı 1 eşittir 30 çarpı 10 yaptığımda x yalnız bırakmak için x eşittir 30 çarpı 10 bölü 1 yaptım. X eşittir 300 bölü 1'den 300 milimetre. Yani 30 santim 300 milimetreye eşitmiş. Hemen bir örnek daha yapalım. Örnek 4 diyoruz. 2,5 hektometre kaç desimetredir? 2 sayfa önce gösterdiğim merdivenden faydalanarak 1 hektometre 1000 desimetre ise 2,5 hektometre kaç desimetredir? İçler dışlar çarpımı yaptım. Yine x çarpı 1 eşittir 2,5 çarpı 1000 yapacağım. Neden? Çünkü bir eşitlik kuruyorum. Eşitliğin bir tarafına bilinmeyenle karşısındakini, diğer tarafına iki bilineni yazıyorum. Burada bilinmeyen yani x'i yalnız bırakacağım. Yalnız bırakmak için çarpım durumundaki biri karşıya bölü olarak atacağım. X eşittir 2,5 çarpı 1000 bölü 1. 2,5'la da 1000'i çarparsak cevabımız x eşittir 2500 desimetre olacak. Çok basit bir şekilde uzunluk dönüşümlerini bu şekilde yapabiliriz. Onun dışında bizim uzunluk ölçtüğümüz çeşitli aletlerimiz vardır. Uzunluk ölçü aletleri nelerdir? En çok kullandığımız uzunluk ölçü aleti şerit metredir. Bütün ustaların cebinde bulunan şerit metreler genellikle 2, 3, 5 metre gibi boylarda üretilen şerit metre daha uzun arazilerde kullanmak için 50 metreye kadar uzunluklarda da arazi tipi şerit metre olarak üretilmektedir. Yani normalde bizim normal tesisatlarda ev içinde kullandığımız 2, 3, 5 metre gibi boyutlarda üretilen şerit metreleri arazide kullanmak istiyorsak 50 metreye kadar şerit metre olarak üretilebilir. Gördüğünüz gibi bizim evlerimizde ustaların cebinde bulunan metre, şerit metre, bir de arazi tipi şerit metre vardır. Bunu da kesinlikle görmüşsünüzdür bir yol yapımında bir mühendisin elinde. Bu da arazi tipi şerit metre olarak geçiyor. Onun dışında yol ölçüm tekerleklerimiz vardır bizim. Yol ölçüm tekerleği dediğimizde de gelişen teknolojiyle beraber arazi gibi yerlerde veya düz çizgi halinde değil de dolambaçlı yolların uzunluğunun ölçümünde pratik olarak kullandığımız, üzerinde dijital bir göstergesi olan ve çoğu modelinde metre ile diğer birimlerin de içinde otomatik olarak dönüşümünü yapabilen yol ölçüm tekerleği adında ölçü aletleri de yaygın olarak kullanılmaktadır. Tekerlek uzunluğu merak edilen yol boyunca sürülür. Bu sayede yolun uzunluğu çok geniş bir aralıkta ve yüksek doğrulukta ölçülmektedir. Bu tabi tekerleğin çapıyla yapılan hesaplamayla alakalı. Yol ölçüm tekerleğine bir örnekte bu şekilde ve bu şekilde verilebilir. Zaten birbirinin aynısı, sadece renkleri farklı. Yol ölçüm tekerleği de bu. Özelliği nedir?
Ölçülmesi gereken dolambaçlı ve engebeli yerlerde kullanılan, üstünde de dijital bir göstergesi vardır ve bu dijital göstergesinde ister metre ister diğer birimlerde ölçüm yapabilen aletimizdir. Ve bir de bizim yine son zamanlarda en çok kullandığımız lazer mesafe ölçüm cihazımız var. Lazer mesafe ölçüm cihazı çok hassas ölçüm istenilen veya şerit metre ile ölçüm yapılmasının mümkün olmadığı yerlerde ölçümü yapan cihazlardır. Lazerli mesafe ölçüm cihazları. Şekli de bu. Gördüğünüz gibi burada duvara veya işte ölçmek istediğimiz bir noktadan bir noktaya tutuyoruz. Tuttuğumuzda karşısındaki dijital ekranda bize ölçümü veriyor. Ölçüm cihazlarımız da bunlar. Uzunluk ölçümü konusu bu kadardı. Bizleri izlediğiniz, bize destek olduğunuz için teşekkür ederiz. Geri bildirimleriniz bizim için önemli. Videolara memnuniyetini ya da memnuniyetsizliğinizi yazabilirsiniz. Hepsini dikkate alıyoruz. Hepsine elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Bu videoların çıkış noktası da o oldu. Uzun elle yazılan konu anlatım videolarının sizi sıktığını ve atlayarak geçtiğinizi yazdıktan sonra biz de daha kısa olması adına aynı konuları bu şekilde hızlı hızlı geçmeyi düşündük ve bu şekilde slaytlar hazırladık. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip edip arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın ki videoların devamı gelsin. Bizleri izlediğiniz için, dinlediğiniz için, destek olduğunuz için de bize teşekkür ederim. İyi günler dilerim arkadaşlar.